Rojava bölgesinde oradaki halkın büyük bedellerle, büyük mücadelelerle elde etmiş olduğu bir zemin var ve bu zemin tam da yani orada 2014 sürecinden sonra IŞİD'in o bölgeye saldırması ve IŞİD'in bütün dünyanın başına bela olan bir çete örgütü olduğunu, yine aslında Orta Doğu'ya, yani Orta Doğu'da bir IŞİD devleti, IŞİD İslam devleti kurmaya yönelik bir girişimlerinin olduğunu ve bunun oraya saldırdığında da hangi şekillerde saldırdığında bir gece yarısı bütün alanlara elini kolunu sallayarak nasıl işgal ettiğini, nasıl elde ettiğini aslında hepimiz hatırlıyoruz. Tam böyle bir süreçte, tam da böyle bir gerçeklik, tam da böyle bir çete ve yapılanmasına karşı başta Kürt halkı ve yine Kuzeydoğu Suriye halklarının vermiş olduğu mücadeleyle aslında bu elini kolunu sallayarak, bu böyle pervasızca katliamlar yaparak, özellikle de kadınlara, Kürt kadınlarına Şengal'de yapılanları uzun uzun anlatmaya gerek yok. Pervasızca bu saldırıları yapan bu çeteye, bu yapılanmaya karşı başta Kürt halkı, Kürt kadınları ve yine Kuzeydoğu Suriye halkları gerçekten büyük bir mücadele gösterdiler. Ama tabii biz şunu değerlendirirken IŞİD çetesinin tek başına kendi örgütlenmesi, kendi gücüyle bu işi yapmadığını aslında defalarca açığa çıkan yönelimler ya da işte elinde bulundurduğu silah ya da işte kimlerden güç aldığını defalarca basına da yansıdı, defalarca belli kesimler de ifade etti. Dolayısıyla aslında IŞİD'in kendi başına, tek başına bu kadar pervasızca bir yayılımının olmadığını çok iyi biliyoruz. Kobani'den sonra IŞİD'in kaybetmesi ve IŞİD'in artık geriye dönük kendini palazlandıramadığı Orta Doğu coğrafyası ve özellikle Kürdistan coğrafyasını üzerinde biliyoruz ki özellikle Türkiye Devleti'nin ve onun eliyle de aslında bugünkü iktidarın aslında Kürtlerin bu kadar bedelle, bu kadar mücadeleyle, bu kadar vermiş olduğu bu bedel sonucunda elde etmiş oldukları kazanımlarının bir statüye dönüşmemesi için, bir kendi kendini yönetme zeminine dönüşmemesi için o günden bugünedir aslında dönem dönem IŞİD'i tekrardan canlandırmak, IŞİD'i yeniden işte başta Kürt halkına ve Kuzeydoğu Suriye halklarına ve yine Orta Doğu'nun başına sürekli Orta Doğu'da aslında kaos ve krizi derinleştiren bir yapı olarak canlı kalmasını isteyen hem hegemonik güçler hem bölgesel güçler, bunların başında da aslında Türkiye olduğunu defalarca biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Bunu Afrin'den biliyoruz, bunu Serêkaniyê'den biliyoruz, bunu Girê Spî'den biliyoruz. Bu iktidar bugün kendini devam ettirememenin, kendini artık meşruiyeti, artık güvenirliği kalmadığı bir noktada Sonuna kadar savaş, işte bütün dışa her yerde savaş ve bu savaşın özgürlüğünde aslında Kürtlere karşı savaşla bunu devam ettirmekte. Dolayısıyla Heseke saldırısını aslında ikinci Gare olarak tariflemek gerekiyor. Niye bunu söylüyorum? Çünkü tam yine ekonomik olarak, toplumsal olarak, siyasal olarak krizlere ve kaosa içinde çıkılamaz çoklu krize giren AKP-MHP iktidarı kendini var etmenin, kendini devam ettirmenin savaş politikalarında ısrar olduğunu biliyoruz. Bunu herkes ifade ediyor ve yine böyle sıkıştığı bir dönemde, her sıkıştığında, her çıkmaza girdiğinde, her topluma verecek bir şeyi olmadığı bir alanda Kürt halkına, Kürt halkının kazanımlarına saldırarak aslında hem gündemi değiştirme hem de savaş politikaları üzerinde kendini ayakta tutmanın çabası içerisinde ve bunun boşa çıkarılması yine Kuzeydoğu Suriye halklarının ve başta Kürt halkının, yine Kürt kadınlarının bu oyunu sağduyuyla, bu oyunu kendi değerlerine, kendi kazanımlarına sahip çıkan bir yerden mücadele ederek aslında bu Heseke saldırısı da boşa çıkarılmış oldu. Ve bombardımana tuttuğu yerlerin çoğunluğu sivil alan merkezleri. Dün halklar Heseke'deki yapılmak istenen ikinci Gare'yi boşa çıkarmanın sahipliği yapmış olduğu bir yerde aslında Türkiye Devleti'nin işte Kürtlerin kazanımlarının ete kemiğe bürünmemesi için, halkın kendi kendini yönetmesinin zemini oluşmaması için aslında oradaki halklara bunun üzerinden bir mesaj vermek istedi. Evet, IŞİD'e bir rol verilmişti ama IŞİD sonun başlangıcı olarak tariflediğimiz Kobani'den bu yana geriye düştü ve Kobani zaferinden bu yanadır defalarcadır IŞİD'in tekrardan canlanması, tekrardan orada bir güçlü yapı oluşması için defalarcadır IŞİD'i desteklemek, IŞİD'in güçlenmesi için oradaki halka, halklara saldırı gerçekleştirilmektedir. Bunu şiddetle kınıyoruz biz Demokratik Bölgeler Partisi olarak ve Kürdistanî bir parti olarak ve buradan Türkiye Devleti'nin aslında Kürt halkına yönelik politikası 100 yıllık bir politikadır ve bu politikanın nasıl işletildiği, işte hem Rojava üzerinden hem Başûr üzerinden hem de Kuzey üzerinden hem demokratik siyasete hem kazanımlara saldırısı ortadayken Afrin'de yaşananın, Serêkanî ve Girê Spî'de yaşananın aynısını defalardır aslında hava sahası kapatılması gereken bir yerde hava sahasının açık bırakılmasıyla aslında uluslararası güçlerin de, aslında insan haklarından sürekli dem vuran devletlerin de, aslında Avrupa ülkelerinin de bu konuda sorumlu olduklarını çok net ifade etmek gerekiyor. Ve biz buradan Sonuna kadar bu saldırıyı kınıyoruz. Rojava halkı ve Kuzeydoğu Suriye halkları asla yalnız değildir. Başta Kuzey halkı olarak, Kuzey Kürtleri olarak ve Türkiye halkları olarak buna sessiz kalınmaması gerekiyor. Bugün bu saldırıya sessiz kalmak aslında bu saldırıları onaylamak anlamına geliyor ve burada aslında Başûr yönetiminin hem başta bu saldırılara karşı sessiz kalması ama sonrasında bu saldırıların bir bombardımanın gerçekleştirdiğini söylemesi aslında bir yerde Türkiye Devleti'nin de sözcülüğünü yaptığını ifade edebiliriz. Daha önce Şengal'a saldırıldı, Mahmur'a saldırıldı. Yine çünkü bunlar aynı zamanda Güney hükümetinin yönetiminin altında olan yerler. Buraya karşı aslında çok yüksek perdeden, çok yüksek şeyden itiraz etmesi gerekirken hem buna itirazların gelmemesi hem de sadece yapılan bu bombardımanın evet işte buraya TSK tarafından bombardıman yapılmış olmasını söylemesi aslında Türkiye'nin sözcülüğüne soyunan bir KDP gerçekliğiyle karşı karşıyayız. Bugün Kürtlerin bu kadar mücadeleyle, bu kadar bedelle elde etmiş olduğu kazanımları Kürdistani bir tutumla, Kürdistani bir bakış açısıyla, Kürdistani bir politikayla sahip çıkmayanları Kürt halkı çok net okuyor, çok net görüyor. Bunun hesabını da tarihsel olarak da, ideolojik ve politik olarak da hesabını soracağını düşünüyoruz.